Şeyi çeksene. Bak gözlüklü birisi var, gördün mü? Sarı kadın yanında. Yakınlaştırıp onu çekin. Şu çocuğu çek.
Ya, ya, yanaştırın ama yanaştırın.
Fazla yaklaştım.
İyice yanaştırın.
Fazla yakınlaştı.
Tamam, tamam, tamam.
Çek ya. Yakup.
Ne oldu?
Tero. Yakup. Evet başkanım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen dördüncü yıl dönümü anma törenindeyiz. on Kasım. Neler söylemek istersiniz?
Ya işin özü Atatürk'ü yaşam biçimi yapmak. Yani gelip tabii burada mutlaka anacağız, belli bir gün olacak ama üç beş dakikayla olmayacağını herkesin bilmesi ve bunu yaşam biçimi yaptığımız anda bu memlekette gerçek Atatürkçülüğü, onun özellikle söylemlerinde söylediği o çağdaş medeniyetlerin seviyesi değil, çağdaş medeniyetlerin daha da üstüne onlara önderlik yapmak ancak o zaman söz konusu olabilir. Onun için şunu içselleştirelim. Yalancıktan sevmek değil, gerçekten. Sadece Mustafa Kemal Atatürk değil, büyüklerimizi onunla beraber bu memleketi kanlarıyla kurtaran, Cumhuriyeti kuran tüm büyüklerimizi, onun önderliğinde herkesi gerçekten içtenlikle anıyorum. Mekanları zaten cennet onların. Önemli olan yeni, yeni, yepyeni Atatürkler yetiştirmek. Bu memleket adına onlara topluma önderlik yapabilecek gençlerimiz buna uygun. Yani çok net bir şekilde biz toplum olarak hem e, gönül sevgimizin olduğu olmazsa olmazımız. Onun için e, olayı bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Teşekkür ederim size. Sağ olun.
Evet, ilçe başkanımız Sevim Hanım'la beraberiz. on Kasım bugün pek söylenecek bir şey yok başkanım ama yine de neler söylemek istersiniz?
Bugün evet aslında durup düşünme günü, çok haklısın. seksen dört yıl önce ebediyete intikal eden önderimiz, ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e ebediyete intikalinin seksen dördüncü yıl dönümü. Evet, aslına bakarsan bugün sahip olduğumuz, farkında olmadan sahip olduğumuz bir sürü şey, hak bize atamızdan yadigar. Onu, onun yaptıklarını unutmayacağız ve onun ilkeleri ışığında bizler onun ilkeleri doğrultusunda yine ilerlemeye devam edeceğiz. Tüm sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Özlemle kendisini yad ediyoruz.
Evet, İYİ Parti ilçe başkanımız Mustafa Yazıcı ile beraberiz. Başkanım, bugün on Kasım pek söylenecek bir şey yok ama yine de neler söylemek istersiniz?
Ulu Önder Atatürk'ün ölümünün seksen dördüncü yıl dönümü. Onu her seksen dört yıl bu millet özlemle ve hasretle anıyor. Ülkemiz için çok faydalı işler yapmıştır ve adı asla silinmeyecek, unutulmayacak bir kahraman olarak kalacaktır. Ben yad ediyorum, sabırlar diliyorum bütün vatandaşlarımıza.
Teşekkür ederim. Evet, günlerden on Kasım söylenecek pek fazla bir şey yok. Abi, bugüne dair neler söylemek istersin?
Onu yaşatmanın yolu ilkelerini takip etmekten geçiyor. Zorluklarını biliyoruz. İki Mustafa var. İkisinin de beşlisi var. Muhammed Mustafa'nın Murtaza Ali, Fatıma Zöhre, Hasan Hüseyin ve Fatıma Zöhre anamız. Kemal Mustafa da savaşmış, o da savaşmış. Onun arkadaşları da Rauf Orbay, Rafet Beli, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Mustafa Kemal. İkisi de beş. Şöyle yaptığınız zaman Allah okunur. Elle, kalem olmadan da biz Allah yazmayı bilenlerdeniz. Bunu da Mustafa Kemal sayesinde öğrendik. Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda iki kod adı vardı. Bunun bir tanesi Nuh'tu. Dalgaların önemi yok. Kaptanı Nuh olsun. İkinci kod adı Felah'tı. Felah grubu adam kaçırma, mermi kaçırma, istihbarat yapma görevi onlarındı. Günde beş defa okunan ezan-ı Muhammediye'nin içerisinde camiye, yani kötülüğü at kapısına, yani şeriat kapısına hayalen felah, sizi kurtuluşa çağırıyorum diyor. Mustafa Kemal bunu biliyor ve o teşkilatın adını Felah Teşkilatı koyuyor. Dünya durdukça, var oldukça Cumhuriyet'te yaşasın Mustafa Kemal'i sevenler. Mustafa Kemal'i sevenleri biz de seviyoruz. Sevgimiz daim olsun. İşiniz kolay gelsin.